Bize challenge yaptık. Çark challenge. Serra şimdi Greyfurt yiyecek.
Ya hiç sevmiyorum da.
Greyfurt çıktı çünkü 6 numara değil mi? 6 numarada Greyfurt.
Altı numara erik var. Değildi. Ay istemiyorum. Bana su gelseydi.
Tamam bak sana şurasından vereceğim.
Ya hayır.
Al ben bak. Ah.
Aa, yüzüme sıçrıyor.
Ah, bak iyice temizledim.
Ey Allah Allah. Hadi bakayım.
Hı.
Daha. Nasıl?
Kötü değil gayet güzel. Çünkü kenarlarını temizledim.
Su.
Su yok. Su çıkmadı sen.
Su yok. Sana daha su çıkmadı.
Su.
Tamam haydi.
Hadi şimdi anne çeviriyor.
Ay, Su istiyorum.
Hayır ben. Ben ne istiyorum sence Serra?
Greyfurt.
Evet. Arkadaşlar ben greyfurt'u çok seviyorum. Ama eriği de. Limon da olabilir. Ay olmadı dur.
Olmadı.
Ay dur dur dur. Ya dur
Bekle.
Dört numara.
4 numara. 1, 2, 3, 4.
İki, üç, dört.
Limon.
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 Ya.
Limon da severim.
Baba çevir.
Ama siz benim yediğimi göremeyeceksiniz. Sadece sesimi duyuyorsunuz.
Ay.
Tamam yeter tamam. Tamam başka bir şey yok.
Anne de hiç sevmez lan limon değil mi Serra?
Harika.
Tamam bırakıyoruz.
Hadi lan ben çeviriyorum.
Sen çevir baba. Arkadaşlar baba oje süreceğiz. Çünkü
Yok ya.
Çıkarsa.
çıkar süreceğiz. Dört.
Hayır olmaz.
Tamam.
Güzel çevir.
Evet arkadaşlar şimdi diyorum. Umarım hadi gidelim gelmesin bir daha.
Hadi. Limon.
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 Ne kadar ekşi şey varsa hep aldın ha Serra.
Limon çok güzel. Ye kızım.
Valla ben galiba artık bu ekşi şeylerden güçlenim.
Ye kızım ye ye. Oh mis gibi.
Ben içten bile tadını söylemek istemiyorum. Ben de. Gidemeyeceğim.
Saçmalama Serra.
Kusacağım. Kusacağım.
Şimdi şimdi annen çevirecek.
Hadi kay.
Ya su istiyorum.
Ya bana bana erik gelsin ya da greyfurt gelsin.
Ya su istiyorum.
Pas.
Erik!
8 pas.
Bas. <laughs> Anne yüzüne bak. Anne yüzüne. Sıra sende baba.
Nasıl pas ya?
Tut Serra ben çevireyim. Serra bırak.
Bak dur. Dur şurada greyfurtun şey var.
Tamam tut sen şunu. Şuradan beri tut ben çevireyim.
Tuttum.
Oje!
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 Ha- <laughs> Hayır baba hoca sürmez.
Mavi!
Hayır.
Sürer.
Hayır sürmez.
Mavi gel!
Hayır.
Hangi rengi istiyorsan onu sür.
Gel! Hangi rengi?
Açık pembe de var orada çok.
Hangi rengi?
Baba hoca sürmez.
Hangi renk?
Baba oje sürmez ama oyunda çıktı sürecek.
İstemiyorum.
Evet hadi sürecek.
Hayır.
Hayır ne renk? Ne renk?
İstemiyorum ya.
Ay orada açık pembe var onu ver. O belli olmuyor.
Hayır ne renk? Ne renk istiyorsa odur.
İstemiyorum.
Ne renk?
Tamam erkeklerin rengi mavi mavi olsun hadi.
İstemiyorum. Hayır ya.
Sıça parmağına şuna.
Aa anne burada siyah da var.
Kahverengi siyah.
Yok hadi mavi.
Ya babam seçsin babam. Baba hangisi?
Tamam hadi seç.
İstemiyorum.
Babam sen süreceğiz tamam.
Hayır. Allah Allah istemiyorum diyorum hoca diyor ya.
Serçe parmağını uzatır mısın serçe?
Hadi.
İstemiyorum.
Serçe lütfen.
Serçe Arkadaşlar gel. Getir elini.
Hadi küçük küçük küçük.
Getir elini. Heh, evet.
Küçük küçük küçük. Çok küçük çok küçük.
Hadi.
Ay ay tırnakları da ne kadar güzelmiş. Ay.
Tamam tamam yeter yeter.
Hayır.
Dur bir bekle.
Hayır yeter yeter.
Ya dur.
Ya bana sürdün.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar.
Serra'nın mutluluğuna bakın.
Çünkü olmazsa silmemiz lazım. Oyun anlamı bu.
Evet çünkü oje çıktı.
Oyun anlamı bu.
Sonuçta aseton var
Çok
Evet.
çıkarız değil mi?
kötüsünüz.
Hadi.
Şimdi sıra bende. Babacığım tut.
Bana oje hiç gelmesin.
Ben istiyorum.
Limon.
Aha bayıldı Serra. Gel.
Hadi kalk.
Ya ben bu acılardan ne istiyorum?
Ekşi ekşi takıl.
Ay galiba artık ekşi yüzüm olacak.
Hadi olsun.
Ay. Hmm, istemiyorum.
Bir şey olmaz o limon zaten bitti. Yala sadece. Heh.
Hı. Ay.
Ya bari bir tane suyu.
Ya erik istiyorum ya.
Kim çevirecek?
Ya bana da güzelim gelmiyor.
Bende sıra.
Çevir.
Baba bir daha önce gelirse bir daha yaptı.
Yok hayır.
Ucunda.
Ama erik bence.
Hayır, ucunda.
Hayır. Bakın arkadaşlar.
Ya bence erik bak.
Hayır. 8 pas gene.
Hayır, sessiz pas.
Ver bana.
Ya bana ya.
Tut sıra şuradan.
Bakın şu ojesi elini sürme. Şarkımıza.
O oje.
6.
Oje.
Tamam ver ojeler kardı.
Yok greyfurt.
Greyfurt.
<laughs>
Greyfurt.
3, 4, 5.
Evet beş.
6.
Ay.
Sana 5 mi geldi 6 mı?
Beş.
5 geldi bana.
O zaman oje.
Tamam hoca sürdük daha yok.
Hayır.
1, 2, 3, 4, 5.
Tamam hoca sürdük ben istemem.
Oje.
Sen de sıra Serra.
Oje.
Hayır tamam.
Tamam oje sürme tamam hadi. Ama ıslak mendille oyun şey olur baba.
O onunla çıkmaz asetonla.
Evet çıkar.
Çıktı kadar al şimdi.
Hadi kızım.
Ama ne olur hadi gel.
Hepsini kırdın. 3.
Ama
Fındık.
Şunu tak.
Fındık ceviz.
ben öldüm.
Hangisini yemek istersen ye.
Ben artık hiçbirini istemiyorum. Arkadaşlar oyunun kuralını unuttum. 3 hakkımız var. İstediğimiz şeyleri 3 hakkımız var. Bitirirsek olmuyor.
Evet.
Vallahi ben erik gelene kadar uğraşacağım.
Erik canavarları. Sen gene pas. Senin bu paslı derdin ne ya? Üç defa insan...
Bir tane daha.
İnsan üç defa pas çıkartır mı ya? Üç defa ya.
Çok hızlı çevirdim.
Erik.
Erik geldi Serra'ya.
Yes.
Senin hakkını ben yiyebilir miyim?
Olmaz. Herkes kendi hakkına.
Ay.
Çok canım çekti. Çok canım çekti.
Al bakalım.
Hile yapıyorsunuz ama.
Ya babacığım annem uğraşana kadar dedi. Evet.
Erik de ekşi ama yiyor.
Şimdi ben bunu beklettim. El, ekşiyi gitti anne.
Tamam hadi.
Oh. Yapma. Bunu da şuraya atalım.
Güzel kadın.
Hadi. Bitti.
Tamam hadi.
Hadi çevirin.
Ben de sıra. Erik istiyorum.
Bakalım. Erik gelemeyecek.
İki.
<laughs>
Ay hayır pas pas onu yemek istemiyorum.
<laughs>
Ben sevmiyorum onu. O gelmedi. Bu üçtü. İki bu.
İşi bu herhalde.
Evet. Onu istemiyorum. Abur cubur yemek istemiyorum. Pas.
Hayır.
Üç hakkın demedin mi?
Üç hakkım var ama şu anlık değil. Hakkını bitti. Şu anlık yani demek istiyorum kendim sıra bende. Bir daha çeviremiyorum.
Baban da değil miydi?
Ben zaten daha tamam daha ben çevirmiyorum. Siz çevirin.
Ve oje ben sürdüm.
Beş oje geldi.
Hadi sür kendini öyle.
Hangi rengini istiyorsun?
Bu da son tamam. Başka oynamıyoruz.
Hayır oynuyoruz baba.
Hayır yeter.
O zaman video çekmeden başka yere.
Hı.
Bakıyorum arkadaşlar sonunda bitti. Bakıyorum. Bence. Taş kağıt makas yapacağım. Yani o yapacağım.
Oo.
Bekle. A celebration hattını farasen husibaha husibaha bir forfundum to bir hmm, e, İngilizce.
Sen nece konuştun? Vay yavrum ne güzel şaka şaka okuyorsun ya.
Arkadaşlar ben bu hocayı seviyorum.
Tamam hadi bir tane süreceğiz.
Ama iki elime de süreceğim. Arkadaşlar size sürünken görüyor. Babacığım göster kamerayı elime.
Tamam gösteriyorum.
Evet bu bitene kadar arkadaşları gösterdim. Evet yakınlaştır baba. Oje sürülüyor.
Re-
Hepsini mi süreceğim?
Evet bütün elime.
rengi harika.
Rengi harika. Simleri de müthiş. Evet hepsi bütün elimi süreceğim.
Yok ya.
Ama o zaman çarkıyı çevirince annem benim yerime sürecek. Annem benim yerime çevirecek. Değil mi anne?
Değil mi annesi? Değil annesi.
Senin yerine çevirsem de erik gelirse ben yiyeceğim.
Hayır ben yiyeceğim. Çünkü anneciğim erik sen eğer sana çıkar ben benim hakkım o. O yüzden eriği benim ağzıma atacaksın. Çünkü benim hakkımı baba annem yiyemez değil mi?
Tamam öbür elini sonra.
Hayır evirim elimi.
Hayır öbür elini sonra.
Hadi o zaman sonra görüşürüz.
Evet baba biz devam ediyoruz challenge'a.